Bir kayıp vakası var. Ece Gürel, otuz sekiz yaşında bir mimar, pazar günü Belgrad Ormanı'na gitti ve bir daha kendisinden maalesef haber alınamadı. Bir takım eşyaları bulundu. Ormanda şu anda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Hemen şimdi ormana, Belgrad Ormanı'na gideceğiz. Selin Serra orada. Selin, Ece Hanım'dan bir iz var mı? Ne olmuş olabilir? Neler biliyoruz şu ana kadar?
Kübra Par, aslında Ece Gürel'in kaybolmasına ilişkin en sıcak bilgi senin de az önce söylediğin o saatler önce gerçekleşen o bilgi. O da neydi? E, kişisel eşyaları bulunmuştu Ece Gürel'in. E, montu, çantası, cüzdanı ve telefonuna ulaşılmıştı. Aynı zamanda kimliği de bulundu. Zaten kimliği bulununca o eşyaların Ece Gürel'e ait olduğu belirlenmişti. Arama kurtarma çalışmaları aslında dün akşam saatlerinden bu yana burada sürüyor. Şimdi tabii e, burası şu anda Belgrad Ormanı'ndaki arama kurtarma çalışmaları için koordinasyon noktası olarak belirlenmiş bir nokta. Haliyle burada zaman zaman yoğunluk aslında ekiplerin toplanmasıyla birlikte oluyor. Çünkü ekipler bu noktada toplanıyorlar ve başka bir koordinat belirledikleri zaman e, o koordinatta arama kurtarma çalışmaları başlıyor. Şimdi hatta kameraman arkadaşım da getirsin ekranlarınıza. Aynı zamanda tabii akşam saatleriyle birlikte artık burada bir sessizlik olmaya başladı. Yani koordinasyon noktasında. Şunu da söylemekte fayda var Kübra Par. Gerçekten dün akşam saatlerinden bu yana Ece Gürel'in ailesi burada. Yani adeta burada yatıyor, burada kalkıyor diyebilirim. Şu anda da ekranlarınıza geliyor. Ece Gürel'in eşi bu noktada, e, babası da bu noktada aynı zamanda ve ekiplerle ara ara istişare ediyorlar. Ekipler şu anki durumdan aileyi haberdar ediyor. E, tabii aile de e, alacağı aslında bir iyi habere, e, bir umuda tutunuyor demek mümkün. E, oruçlar da burada açılacak, onu da söyleyelim. Yani e, gerçekten e, burada ara ara çok büyük bir kalabalık oluyor. Ekipler bu noktada kalabalık oluşturuyor ve aynı zamanda e, Ece Gürel'in ailesinin komşuları bile burada. Yani gerçekten e, herkes canla başla Ece Gürel'i arıyor bu noktada diyebilirim. Şimdi kameraman arkadaşım getirsin ekranlarınıza. Şu anda arama kurtarma çalışmaları bu yamacın arkasında devam ediyor. Ağaçların arkasında kalan bölgede devam ediyor. Hatta sabah saatlerinde şu anda bulunduğumuz noktaya yakın bir gölet vardı. O göleti aramıştı ekipler. Çünkü hassas burunlu köpekler orada bir hareketlilik hissetmişti ama e, ekipler uzun süre orada bir arama kurtarma çalışması, pardon arama çalışması yapsa da e, maalesef ki Ece Gürel'den bir ses, bir iz bulunamamıştı. Haliyle başka bir koordinat artık belirlendi ve o koordinatta da Ece Gürel'e ait kişisel eşyalar e, belirlendi ve bulundu. Şimdi şöyle bir detay da var Kübra Par, onu da paylaşmak istiyorum. E, ekiplerden aldığım bilgi aslında şu. E, eşyalar bulunduğunda üstü örtülmüş bir vaziyette bulunmuş. Şimdi ekipler de diyor ki hani biz bile anlamadık bunu. Yani niye üstü örtülü bu eşyaların? Acaba biri arama kurtarma çalışmalarını akamete mi uğratmak istiyor, yoksa bilerek gerçekten buraya bırakıldı ve gidildi mi? Yani Ece Gürel buradaydı, artık yok mu?
Şu anda ekranlarda da ormana giderken son görüntüleri var.
E, bu da bir soru işareti.
Ee, sen anlatırken bir yandan da o ormana ilk girerken görüntülerini izliyoruz.
Evet, evet.
Evet, e, bu arada kendisi peyzaj mimarı olduğu için e, aslında bu e, üniversiteden mezun olduğu e, fakültenin orman fakültesi de Belgrad Ormanı'nın içinde. Haliyle zaten burayı çok e, tanıyan da biri aynı zamanda Ece Hanım ve şöyle de bir bilgi var. E, şimdi biliyorsunuz dün e, akşam saatlerinde çok yoğun yağmur yağdı e, İstanbul'a. Hatta tüm gün boyunca yağdı. Ama ekipler diyor ki biz eşyaları bulduğumuz zaman eşyalar kupkuruydu. Yani yeni mi bırakıldı o eşyalar? Demek ki dün gece saatlerinden bu yana orada değil miydi gibi birçok soru işareti var. Yani arama kurtarma çalışmaları derinleştikçe birçok soru işareti de ortaya çıkıyor Kübra Apar.
Evet Selin, bu arada şimdi de otobüsten inerken e, görüntülerini izliyoruz.
Bizler haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Arama kurtarma çalışmaları.
E, şu anda ekranlarda bakın otobüsten inecek bu şekilde.
Hı hı.
Yani son görüntüleri de emniyet güçleri aslında bütün kameraları tarayarak nokta nokta e, nerede olabileceğini bulmaya çalışıyorlar.
Evet.
İnşallah hayattadır. İnşallah ailesi bir an evvel iyi haberi alır. Selin, sendeyiz, son cümlelerini alalım.
Ee, İnşallah bizim de umudumuzu ama senin de söylediğin gibi polis ekipleri gerçekten çok geniş çaplı bir araştırma yapıyor bu noktada. Teknik takipler ve dijital takipler de e, ciddi manada sürüyor ki zaten en son sinyal alınan nokta bu noktaydı. E, zaten saatler önce de telefonuna ulaşıldı ama halen kendisinden bir ses seda yok diyelim Kübra Apar.
Peki şimdi editörlerim, Selin çok teşekkürler. Editörlerim beni uyarıyor bu görüntüler başka hiçbir yerde yok diye. O zaman bir tam ekran verelim. Kadir, sen kulağımdan bana anlat bu görüntüleri. T V yüzün ilk kez yayınladığı sıcak görüntüler. Ne olmuştu? Ece Gürel Belgrad Ormanı'na gittikten sonra kendisinden haber alınamamıştı. Otobüsten şu anda iniyor, Belgrad Ormanı'na gitmek üzere. İndiği otobüste bakın üzerinde siyahlar, siyah bir sırt çantası var. İşte bu görüntüler ilk kez T V yüz ekranlarında e, ekrana geliyor. İnşallah Ece Gürel'den iyi haber alacak ailesi ama maalesef ormanda eşyaları bulundu. Çantası ve montu bulundu. Az önce Selin Serra da anlattı. Kendisi aynı zamanda bir peyzaj mimarı. Bilmiyoruz Belgrad Ormanı'nı ne kadar iyi biliyordu. İnşallah korkulan olmaz. İnşallah kötü bir haber almaz ailesi ama bir kez daha tekrar edelim. Kendisinden haber alınamıyor. Belgrad Ormanı'nda bütün gün aramalar devam etti. Bir yandan da ilk son bulunduğu, son geçtiği yerlerle ilgili kamera görüntülerine ulaşıldı. Bu kamera görüntüleri de ilk kez T V yüz farkıyla şu an ekranlarınızda. otuz sekiz yaşında genç bir mimar Belgrad Ormanı'nda yürüyüşe çıkmıştı ve sonrasında kendisinden haber alınamadı. Kişisel eşyaları ve cep telefonu bulundu maalesef ama kendisinden iz yok. Bu şimdi bir görüntü daha gelecek yine ekranlarımıza. Bir fotoğraf karesi daha ulaştı arkadaşlarım. Şimdi ekranlarınıza gelecek. Şimdi bu mesele biz kadınlar olarak kadınların güvenliği, rahatça yürüyüş yapabilmemiz için, şehirlerde güvenli yaşayabilmemiz işte bu yüzden çok önemli. Onun için ben inşallah çok iyi bir haber alırız. İnşallah başına bir şey gelmemiştir diyoruz.
Şimdi yürüdüğü son görüntüler ekranlarınıza geliyor efendim. Ece Gürel'in kaybolmadan önce otobüsten indiği, işte Belgrad Ormanı'na doğru yürürken kayda giren bir güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri yine ilk kez T V yüz farkıyla şu anda ekranlarınızda. Ailesi acılı bekleyişi sürdürüyor orada, bir haber bekliyor kendisinden hem eşi hem de babası. İftarı da Belgrad Ormanı'nda açacaklarmış çünkü arama çalışmaları kesintisiz devam ediyor. İnşallah sağ salim kendisine ulaşılır ama bu kamera görüntülerinin de arama çalışmalarında önemli bir rol oynayacağını söyleyebiliriz. Ee, keşke Belgrad Ormanı'nın içinde de çok sayıda kamera olsa ve bir an evvel bulundukları e, görünen son noktayı bulabilsinler. Efendim, aynı yürüyüş kıyafeti var değil mi arkadaşlar üstünde? Bir dikkatli bakalım. E, eşofmanını giymiş, siyah bir sırt çantası takmış ve aslında yürüyüşe çıkmış. İnşallah ilerleyen dakikalarda iyi haber alırız kendisinden.